Evet bakalım, çıktık yine bir maceraya arkadaşlar. Bakalım bu macerada neler bekliyor bizi. Şimdiden bize rast gelsin. Murat Koçer ve Osman İnci de yanımda. Bakalım nasibimize bugün neler olacak. Görüşürüz.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. Getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to
Tamam. Üçümüz geldik işte.
Emir nerede?
Emir'in işi varmış.
Her alıcı kahvesi gördüğümde Emir diye sövüyor. Adamları da sövdüm birbirlerine.
<laughs>
Yeni akım var değil ya. Yeni akım başlattınız anasını satayım arıcı kıyafetiyle.
İyi ya işte. Ne etsin adamlar?
He?
Ne etsin adamlar? Av yapmak için elinden geleni yapıyorlar.
Öyle vallahi. Lan deli oynak vardı, orkinos oynağı. Bir tane yemedi ya.
Yemiyor. Ha, yemiyor.
Yemiyor vallahi hayvan. Silikon milikon her şeyi yaptım. Yok. Sırtı çekiyor. Yok.
Oynak açıkta da var.
Bakalım biraz da şuralardan bir şeyler yaparız.
Burunda yok mu oynak şu burunda?
He?
Burunda yok mu oynak?
Ya oynak mı? Yok.
Allah Allah.
Burada vardı işte, bizim koyun orada vardı.
Bayağı da iyi hayvanlar belli sırtlarından.
İri iri 2-3 kilolu var, gördün mü?
Var 5 kilo civarlarında.
Bir tane hamle yaptı benim ciga da binmedi.
Ya her şey çalıştı. Jig, bombarda top, silikon.
<laughs> Yemedim yemiyor abi.
Yemiyor. Oğlum bu nasıl bir arı lan burası?
<laughs> Bura böyle. Bu köşe arı köşesi.
Şabo rast gelsin size.
Size de. Hadi bakalım. Hop hadi bakalım.
Sondan, sondan.
<laughs> İp de gidecekti. <laughs> Ulan Mehmet la. İp de gidecekti la. İndirdi. Ama alamıyor balonu. Murat'ın kafaya bir vurayım. Ben buraya çıkardım. Pipeti atardım güp binerdi. Pipeti atardım güp binerdi. Sende niye yok?
Ne?
Pipeti atsana. Cikte mi gitti şimdi?
O kadar basit açılıyor mu?
Müdür bir şey binerse koparttırabilir ama. Ne dedin? Kaç gram atıyordun lan?
Tam çapta bunu.
Kaç gram atıyordun diyor.
55'miş o, ben kutuyu aldım da.
55 gram atıyorum o şeyle.
Orada
Allah helal olsun. Adam görüyor musun? Tekniğimle 55 gram çalıştırıyor. Zaten 14-56 çalıştıran aslında. Tek tek iş et. Valla yine karıştırsın.
Aynen. Klipsin markası ne ki abi?
O Çin malı da sağlam.
Bu açıdan da Kendo'ydu.
Endeki Çin malı da sağlam. Ben onu yüzlü aldım. 2 senedir kullanıyorum. Daha hiçbir balık aşamadı endeki. Yazılı bile çıkarım burada 3 kilo.
Abi çok basit açıldı ya.
Kendi kullanıyorum ki.
Lan daha 5-6 pompaya yaptım ya, yapmadım lan.
Kendi kullanıyorum. Kaç? Normal yani. Türkiye'nin en zayıf markası. Değil mi?
He, gariban markası o. Zengin markası alsana.
He?
Zengin markası al. Niye gariban markası alıyorsun? Aldım bak.
Balon mu?
Balon gibi.
Aynı asıldı bak.
Balon.
Balon değil mi?
Yok yazılı lan. Oo, başka bir şey. Palaz. Palaz aldım bak. Seninki de palaz olabilir.
Aa. Yakışıklı bir palaz değil mi?
Yakışıklı bir palaz aldık arkadaşlar. 40 gram leafla. Full fish. Dur şekerim. Harika bastı. Bunu salacağız. Hop. Harika bir palaz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop. <laughs> Uçtu. Seninki de palaz olabilir ha.
Palaz mı?
İri palaz da var. Bak kuzular girmiş hacı. Burada da var palaz.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show.
Aldım. Balon. Amına kodumun balık.
Buradan dur çekiyorum ben sana. Yavaş. Bunu aldı arkadaşlar. Hemen geliyorum Osman. Evet arkadaşlar, Osman aldı. Osman ne? Balon mu?
Balon. Bilmiyorum ki, anlamadım. Ha, balon.
Çok sağlam asılıyor gibi sanki. Sinarit falan olsa bari. Balon mu?
Değil mi?
Çıktı.
Balon mu?
Balon balon daha yüzüyor ya bak.
Ve zaten sizler emin olun. Gördüğünüz üzere.
Bakayım.
Hart diye gitmiş yani.
Buna balon mu bindi?
Evet.
Vallahi iyi la. Balon buna da biniyor ya. Kim bu?
Keşke almasaydın yani.
35 gram.
Keşke almasaydın öyle.
Ne?
İpi.
Bunu ben pipette attım.
Ha.
Yok ne yapayım, mecburen ondan söktüm buna da. Haydi Murat.
Kaçtı ya, uykusuz geldi amına koyayım. O neydi öyle ya?
Soktu mu? Soktu mu?
Ha.
İyi. Sokmadıysa sıkıntı yok.
O detan var ya, detan.
Biz onu getirmeseydik buraya şimdi belamızı var ya uçuruyordu.
Detan gibi bir şey.
Bir sağdan bir soldan kafamızı daha yerliyordu.
Abi o neydi öyle ya?
İyi almışız değil mi?
Ya gerçekten onlar mı yaptı ya? Adamlar bir şey koydu ya oraya. Onun da faydası var herhalde.
Onun da var tabii canım. Oraya toplanıyor, içine giriyor, çıkamıyorlar. <laughs>
He. Hepsi birleşince combo oldu.
Oradan ara bir mazot verecek de var.
He?
Mazot verecek de var. Bir şey var, arı yok orada. İşte balık var da.
Aldım.
Evet arkadaşlar, Murat aldı. Tasma at bakayım. Tamam. Çek. Balon mu? Atıyor mu?
Alamıyorum.
Balon mu? Tamam, çok güzel.
Bu sefer yavaş çek.
Yavaş çek. Ben seni çekeceğim. Dur.
Kafa atıyor mu lan?
Kapatıyor mu?
He.
Atıyorsa palaz. Arada bir vuruyor demek ki palaz. Evet arkadaşlar, bu sefer Murat bindirdi. Hemen çekelim Murat'ı. Murat'cığım cikavında nasıl? İyi mi cikavı?
Çok güzel. Süper.
İyi bakalım hadi.
Bu arada bu da full fish.
Güzel basıyor ha. Full fish kaç gram?
40 gram full.
40 gram. Çek, kaldır kaldır, güzel bir palas. Oo, iki tane birden tutmuş bir de. Vay yavrum vay. Full fish'e bak. Çitli tutuyor, çitli. <laughs> Biri düştü. Dur. Evet arkadaşlar, iki tane birden. Neymiş bu cik ya? Hunter mi?
Hunter Hunter.
Evet. Hunter. Kaç gram bu?
40.
40 gram Hunter. Pink. Pink Zebra Glow arkadaşlar. Hemen iade et bunları Muratçım. Zevkini yaşadın.
Bunu çocuğa götüreyim ben ya.
Hangini? Ufak abi, gözünü seven etme.
He.
Vallahi ufak yavru da.
O zaman atıyoruz.
At at. Şunu da atalım. Etme gözünü seven, ufak ya.
Oğlum çok güzel lan.
Ben ayarlayayım sana. Ayıp ediyorum bak.
Tamam.
Çocuğun geleceğini ben yine tutarsam ayıp ediyorum.
At.
Bunlar. Haydi bakalım. Evet.
Ne geldi be.
Gittiler. Cik böyle. Şansa bak, iki tane birden tuttun yani. Tek işi de cikle. <laughs> Değil mi? Ben sana ayarlayayım çocuğa. Evet arkadaşlar, Murat bir tane daha aldı.
Yakında geldi ha.
Yakında vuruyor işte. Geziyor balık. Boru balığı.
<laughs>
Murat full fishing jigleriyle bayağı çeşit yapacak ha.
Öyle gözüküyor. Bu ne lan, boru matlar ya.
Oo, boru.
<laughs>
Boru balığı, boru.
Vay arkadaş ya.
Full fish. Hunter arkadaşlar. Pink zebra. 40 gram.
Benim ne işim var?
Salacak mı?
Alacağım.
Hadi sal.
Ben almam bunu.
Hadi sal bakalım.
Ve bu fena girmiş ya.
Çıkar bir şey mi? Diş yok bunda.
Yok mu diş?
Diş yok. Evet, tutalım kamışı. Kamış arkadaşlar. Shimano Teknium 1456. <clears throat> Makinede Daiwa Legalis 4000 DC arkadaşlar. Evet. Şimdi salıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Yüzmeye başladı. Evet. Yüzdü gitti. <laughs> Muratcığım bir şey diyor mu? Bugün çeşit topluyorum bak ya.
Adamlar yapmış. Çalışıyor yani jig.
Çalışacak tabii. İşte yanındaki arkadaşlar da bir balık aldı. Balon diyor ama. Bayağı iri bir balonmuş ya.
Bir balon daha tuttu arkadaşlar herhalde.
Yine büyük bir balon o zaman.
Biri de o zaman o müdür.
Balon değildi o zaman.
Ne oldu?
Kurtuldu be!
Kurtuldu mu?
Vallahi geri daydı ha, geri daydı amına koyayım.
Tüh gitti.
Niye durdum ki ya? Niye?
Tüh. Tüh.
Bayağı iri giri daydı ha.
Tüh.
Kaldıramadı ki zaten balığı. Değil mi müdür?
Öyle mi oldu?
Bayağı gelen varmış buraya cidden ya. Şu an şeyine baksana.
Ha? <clears throat> Niye? Yukarı çıkma. Şu aradan çıkalım şu aşağı.
Ne neydi?
Yokuş.
Yoruldunuz mu?
Bir daha inip çıkıyorsunuz da.
Sabah sporu bu arkadaşlarım, sabah sporu. Arkadaşlar bir shore jigging avının daha sonuna geldik. Bugün fazla balık çıkmadı. Ufak tefek palazlar çıktı. Osman arkadaşım yine bir balon kaçırdı arkadaşlar. Bir jig'e iki palaz bindirdi Murat arkadaşımız da. Bir tane de boru balığı aldı. <laughs> İki tane de kaçırdı, büyük bir şey. Ben de bir tane palaz aldım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar keyifli bir av yaptık. Bir şey diyecek misin Osman abi?
Herkese rast gelsin. Şaban'a da trofeler denk gelsin.
Amin diyelim. <laughs>
Evet arkadaşlar, şu köşeden abone olursanız seviniriz. İyi günler, kendinize iyi bakın.